YEKAV olarak düzenlediğiniz Sürdürülebilir Ulaşım Zirvesi tüm hızıyla devam ediyor. Burada çok konu işleniyor. Öncelikle zirvenin detaylarından bahseder misiniz bizlere? Neler konuşuluyor bugün?
Bugün Yeşil Kalkınma Vakfı olarak Ulaştırma Bakanlığı'nın himayelerinde düzenlediğimiz bu toplantıda biz aslında ulaştırma sektörünün sorunlarını, yani sürdürülebilir ulaşımla ilgili sorunları tartışacağız. Burada özellikle şehir içi trafiğini çok büyük olan, insanların çok ciddi zamanını harcadığı bu trafiği nasıl çözebiliriz? Yani veya bunu nasıl sürdürülebilir hale getirebiliriz? Bunları tartışacağız. Burada akademisyenlerimiz var, yurt dışından bir sürü uzman var, Avrupa Birliği'nden var, Avrupa Birliği'nin Türkiye temsilcisinin geldi, bakanlığımız var, üniversiteler var ve özel sektör var. Özel sektörle beraber acaba bu işi nasıl başarabiliriz? Dünya şunu tartışıyor. İşte demin de söylediğim gibi evden çıktığınız zaman herhangi bir yere, bir alışveriş merkezine, bir metroya veya işte bir hastaneye 15 dakikada nasıl giderizi tartışıyor. Bu sağlandığı zaman insanların sağlıkları da düzelecek. Çünkü stres azalacak. İstanbul'da baktığınız zaman böyle dünyanın metropollerinin hepsinde böyle. İnsan ömrünün belki ne bileyim üçte biri yollarda geçiyor. Hatta eskiden derlerdi yarısı yollarda geçiyor diye. Bunlara nasıl çözümler bulacağız? Mikromobilite çözümleri var. İşte skuterlarla hızlı bir şekilde artık hayatında da insanlar okula giderken, gelirken, kampüs işlerinde hızlı bir şekilde bunları kullanıyor. Bunlar çevreci çözümler. Bunları başaracağız. Buna ilaveten işte paylaşımlı yolculuk diye tartışılan bir sürü mesele var. Yani taksilerle beraber dünyada Uber dediğimiz sistemler yürüyor. Nasıl onlar burada olabilir mi, olamaz mı? Taraflar ne diyor? Kimin ne çekinceleri var? Tüm bunları aslında özel sektörle masaya yatırıp bunları bakanlığa sunup ya bunlar bunu söylüyor, bunlar bunu söylüyor, bu olur olmaz demiyoruz ama en azından fikirleri bir masaya yatırıp o masada çıkan sonuçları bir rapor halinde bakanlığa vermek. Bakanlık da bunları oturup düşünecek, diğer kurumlara soracak. Ondan sonra da yeni çözümler bulacak diye düşünüyoruz ki bunu özellikle skuter yönetmeliğinde başarmıştık. Onu biliyorsunuz 3 bakanlık beraber çıkarmıştı. Ulaştırma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Çevre Bakanlığı. O dönemde çıkan bu yönetmelikte şu anda sokaklarda insanların kullanabildiği, işe gidip geldiği daha yeşil çözümler olan ulaşım modelleri oluştu. Buna ilave yeni şeyler de yapmak istiyoruz. Yani burada bütün tarafların, yani konuları bilen insanların masanın içinde fikirlerini beyan ettiği bir ortam oluşacak. Onun sonuçları da bakanlıkla paylaşılacak. YEKAV'da, Yeşil Kalkınma Vakfı da aslında bir köprü vazifesi yapmış olacak. Bu organizasyonları yapıp sonuçlarını onlarla paylaşacağız.